Ben ne zaman video çekmeye girsem Pamuk içeri. Sen de mi kameraya çıkmak istiyorsun? Gel, kameraya çıkacaksan sen de çık. Gel. Otur orada beraber çekelim videoyu. Anlaştık mı? Selam piyasaya yön veren reisler, nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah değerli reis kardeşler. YouTube kanalımızda dolandırıcı kripto paralar hakkında bir oynatma listesi mevcut. Bu oynatma listesinin içerisinde de dolandırıcı kripto paralar, işte bir kripto para seçerken dolandırıcı olup olmadığını nasıl anlarız? Veya benim kendi tespit etmiş olduğum dolandırıcı kripto paraları sizler için bu bir oynatma listesi hazırladım. Bu oynatma listesinin içerisinde de Smart Trade Coin adında iki tane video mevcut. Fakat bu videoların altına gelen yorumlar biraz dikkatimi çekmeye başladı ve buna bağlı olarak da sizlere ufak bir açıklama videosu çekmek istedim. Bu videoların altına gelen yorumlar artık genellikle şöyle olmaya başladı. Hani diyorlar ki bana, ya arkadaş bu videoyu çekmek için biraz geç kalmadın mı? Sen bu videoyu daha öncelerinde çekseydin bu kadar insan dolandırılmayacaktı gibi gibi çoğaltabileceğiniz yorumlar bu videonun altına geliyor. Ve bu yorumları yapan arkadaşlara da şunu söylemek istiyorum. Ben daha öncelerinde bu konu hakkında TikTok üzerinden bir video çektim ve bu video yüz bine yakın izlenme aldı. Fakat bu video yüz bine yakın izlenme almasını aldı da beni resmen linçlediler. Neden linçlediler biliyor musunuz? Çünkü benim onlara iftira attığımı, benim o coin'de çekememezlik yaptığımı, işte benim onlarla bazı para konusunda anlaşamadığımı ve onları kötülemek için bu videoyu çektiğimi iddia eden yüzlerce, bakın on tane yirmi tane demiyorum, yüzlerce insan yorum attı. Özelden bir sürü küfürler mi dersiniz, hakaretler mi dersiniz, hani bunları anlatamayacağım derecede bazı olaylarla karşılaştım. Ve bu yüzden ben de bu videoyu kaldırma gereksinimi duydum. Ben bu insanlarla uğraşamaz mıydım? Uğraşınırdım ama bu insanlarla <laughs> uğraşmaya kalktığınızda söz konusu işte artık mahkemeydi ve bu insanla yüz yüze geldiğinizde oturup otuz yaşındaki kırk yaşındaki adam karşınızda ağlamaya başlıyor. Size yalvarmaya başlıyor. Yaşadığım tecrübelere dayanarak da bunları söylüyorum size. Çünkü bizim insanımızda bir şey söz konusu. İşte bir şey ona para kazandıracağını iddia ettiğinde, çok para kazandıracağını iddia ettiğinde bir fanatik, bir takım tutuyormuş gibi bunu hiç araştırmadan savunmaya başlıyorlar. Bakın o dolandırıcı kripto paralar oynatma listemin içerisine girin. Yerli, milli bilmem ne deyip insanları sömürüp insanları aslında dolandıracağını söylediğim bir tane kripto para var. Ve onun da altındaki yorumlara girip bakabilirsiniz. Ve orada bile insanlar benim onlara karşı bir şey olduğumu düşünüyorlar. Böyle bir düşman olduğumu düşünüyorlar. Ben bu YouTube kanalı olsun, gerek TikTok hesabı olsun, buralara başladığımdan beri insanlara hep şunu bastıra bastıra vurgulaya vurgulaya söylüyorum. Değerli reis kardeşler, bu sistemde, bu borsada, bu kripto para dünyası veya bu normal borsada herkesi sizin paranızı çalmaya çalışan bir düşman olarak görmenizi bastıra bastıra söyledim.
Burada ben de dahilim. Yani benim söylediğim şeyleri bile kafanızda otuz defa, kırk defa çevirip araştırıp bu adam doğru mu söylüyor, gerçek mi söylüyor, gidelim kaynaklara bakalım, bakalım bu adamın söyledikleriyle o gerçekten birbirini tutuyor mu gibi kendi çapınızda araştırmalar yapın. Ben kripto para piyasasında çok şeyler gördüm. İnsanlar böyle bekliyor. Tamam, böyle karşı taraftaki yayıncı, YouTuber, işte TikToker'ın ağzından çıkacak olan kripto para neyse ona göre hareket ediyorlar. Sonra buradan zarar ettiklerinde de o adamı suçlu buluyorlar. O adam suçlu değil. Siz suçlusunuz. Gel lan buraya. Gel buraya. Ne oldu? Yine geldin. Gene geldin. Pamuk, dışarı çıktık. Tuvaletini yaptırdık. Ee, masajını da yaptım. Ben daha bir şey kalmadı. Bir şey. Bak ona dokunma. Lan. Şşt. Allah burnunu gıdıklarımı. Dokunma bana. Yani uzun lafın kısası arkadaşlar, kimseye güvenmeyin. Bakın, kimseye güvenmeyin. Bir sistem size çok para kazandıracağını iddia ediyorsa bu sistemin içerisinde çok büyük art niyetler arayın. Bir sistem size asla para kazandırmaz. Evet, bu da pamuğun kuyruğu. Bak. <laughs> Manyak bu kedi ya. Sen kırk mısın oğlum? Sen kırk mısın? Dön. Araya kedi de girmiş olabilir ama kusuruma bakmayın. <laughs> Sistem içerisinde size işte arkadaşını tavsiye et, arkadaşını getir. Bak bu kadar para yatır, bu kadar para verelim gibi gibi olaylar tamamen boş. Siz bu grafik okumayı, teknik analizi, temel analizi, işte bir kripto para nerede düşer, nerede çıkar, hangi habere göre yükselir, hangi haber haber çalar, bunların hepsinin detaylarını araştırmasını kendiniz yapın. Emin olun o grafiğin karşısına geçtiğinizde diyeceksiniz ki evet lan, evet işte bak burada düşecek, burada yükselecek diyecek. Bu adamların söylediğinin tamamı da yalandır diyeceksiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Kedi için de kusura bakmayın. <laughs>